Parktayız işte.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys'a bir başlangıç yapacağız ve bu ilk bölümümüz olacak. Fall Guys'ın videosunu çekmek benim aklıma yeni geldi yani. Fall Guys'ın videosunu çekmeyi düşünüyorum efendim.
Challenge yapalım.
Evet arkadaşlar, burada yanımda küçük kardeşim var.
Ama adımı söyleme. Çünkü
Adını biliyorlar zaten de söylemeyeceğim. Arkadaşlar ben daha önce aşırı oynardım. Evet, yeni gelen oyun modlarından bir tanesi. Yeni gelen de bilmiyorum, uzun süredir oynamadığım için oyunu. Oyun beni aşırı gıcık ettiği için oyunu bırakmıştım. Tekrar bir videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Eğer oyun sevilirse bakın sizden 8 like istiyorum sadece. Bu oyun için 8 like gelirse yeni videosu gelecek. Hatta yani hatta değil de eğer çekebilirsem benim kuzenimi zaten tanıyorsunuz, Ahmet. Onunla birlikte video gelecek. Ben oyunu ona hediye edeceğim ve onunla birlikte bu oyunu oynayacağız. 8 like gelirse. Ya da hadi 5 like'a düşürelim. Yani şu anda çok... Ya neyse, ben 5 like diyorum.
Hıyar kafayla oynayacağım.
Ve devam ediyoruz. Şöyle oyun. Dur, kötü kötü. Allah dur. Aha, en önden gidiyorum. Ay kafam. Anam kafama değdi, ölmedim. Hop. Hop. Dur. Şu anda en önlerden gidiyorum. Dur, şu vuracak. Heh, tamam, vurmadı bize. Koş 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 koş. Allah! Yapıştırdı bana bir tane vallahi. Anam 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 anam. Dur, çok kötü düştük. Çok kötü düştük. Koş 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 koş. Demin en öndeydim, şimdi çok geride kaldım. Tam çok güzel bir şekilde uçtum.
Ana adam ama adam şu rüzgardan uçarak aşağı düştü.
Hayda! Atladığım yerde. Uy, çok güzel bir hareket yaptım. Şu an. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Demin bir sıkıntı oldu. Hadi Allah. Şu şeylerin bizi uçurması lazım. Abi fırsat vermiyorlar ki, ayağa kalkamıyorum arkadaşlar. Aha, tam buraya uçtum. Buraya uçtum. 30 kişi geçmiş şu anda. Abi niye kaydım? Ayağım kaydı.
Yok hayret.
Ayağım kaydı. Oh tamam, çok güzel. Buraya gelmeyi başardım. Ve işte bu. 39. kişi olarak geçmeyi başardık. Vallahi son anda geçtik. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Eğlenceli ama ya. Böyle heyecanlı. Bu arada bu videoda illa birinci olmaya çalışmayacağım. Hop şöyle. Videodayım ama.
Uçur beni. Hop tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hop çok güzel bir şekilde geçtim buradan. Hop.
Bu video montaj gelmez.
Yok, belki biraz montaj yaparım. Allah, son anda sıyrıldım. Dur. Heh, Allah şaplak yedik. Çok fena şaplak attı. Evet, şu anda ortadan geçmeye çalışacağım. Benim ortadan geçme taktiğim var. Yokmuş. Uçtum şu anda. Bekle beni uçur. Uçur beni. Hop. Dan işte bu. Evet, bu da benim bir taktiğim arkadaşlar. Demin gördünüz ne yaptığımı. Ah ah, ilk geçeceğim. İlk geçeceğim. Çekil.
Dorime, interimo ad appare dorime.
Modunu hiç bilmiyorum. Gram bilmiyorum çünkü uzun süredir bu oyunu oynamıyorum. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu oyun çok tehlikeliye benziyor. Ben yani birazcık mantığını anladım bunun. Aşırı tehlikeli bir oyun moduna benziyor. Uzun süredir oynamıyorum ama olsun yani. Geçebiliriz abicim yani oyunu artık alıştık, biliyoruz. Aa, şu dönmeli oyunun bu sefer parkurlu halini yapmışlar ve ben ilk başta düştüm, gördünüz zaten beni. Nasıl düştüm ben de bilmiyorum. Bu arada eğleneceğiz galiba. Çünkü herkes geçti bile, ben en gerideyim. Belki yaşayabiliriz abi. Belki yaşayabiliriz. Allah ya abi, çıldıracağım. Yemin ederim kafayı çıldıracağım ya. Adamlar geçti bile ya. Şuna bak. Adamlar uçtu uçtu. Ama şu anda birçok kişi düşüp duruyor. Tamam, buradan geçtik. Hop buradan da geçtik. Hop buradan da geçtik. Çok güzel, yetiştim galiba.
Sıfır kişi geçti lan.
Yetiştim, evet yetiştim şu anda. Hop. Uy, çok güzel gidiyorum. Galiba geçmeyi başaracağız arkadaşlar. Çünkü aşırı güzel geçtim demin.
Aynen başarılı.
Durun, çekilin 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 çekilin. Çekilin, ne yapıyorsunuz? Allah, ayağım takıldı demin. Hop hop bala cuppala, evet. En geriden başladım ama yetişi takımı yenmeye çalışıyor. O ben en öndeyim bu arada. Tam dibimde yumurta var. Direkt aldığım gibi götürürüm onu. Lan çekilin. Lan çekil, benim elimdeki yumurtayı alma. Benim elimdeki yumurtayı alma. Hop uçurdum yumurtayı, gördünüz. Evet.
Aha tamam, kırmızılar kaybetti. Abi çok güzel. Vallahi yaşam savaşı verdik arkadaşlar. Bu takım oyunlarında işte abi sıkıntı da bu. Bazen bir takım yani bir iki takım bir takıma dalabiliyor sadece. Mesela demin de aynısı oldu. Kırmızıya iki takım birlikte daldık. Gerçi mavililer pek dalmadı. Bizim takımda kırmızı takım yaşam savaşı verdi. Mavililer bütün topları, yumurtaları götürdü. Ben onlara yumurtalarını alıp aa bir dakika. Aa final tur. Bak bunu hiç bilmiyordum ha. Final tura gelmişiz ama 16 kişiyle. Ana. Ama bu şeye göre biraz bayağı farklı. Biz bunda yaşayabilir miyiz aga?
Ha yok, bu biraz kolay.
Allah. Dur dur. Bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü. Hem kayıyoruz hem de buzlara her üzerinden gittiğimizde yok oluyorlar yavaş yavaş. Anam üzerinde duramıyoruz. Üzerinde duramıyoruz. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Hop. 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 Ben teker teker atlıyorum. Direkt hayvan gibi koşmuyorum. Hop. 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 Bu beni düşürmeye çalışıyor. Koş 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 koş. Lan beni düşüremezsin çakal aslan parçası. Ben öyle kolay kolay düşmem. Allah. Oğlum koş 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 koş. Tamam bunlar. Tam bunda adam yok. Aha dur koş. Kaç abi, biri elendi.
Bu arada kaybedersin ya.
Abi manyak gibi kırıyorlar. Bu ne? Ben de kırdım. Abi adam direkt kıra kıra geçiyor ya. Ben burada kaldım bu arada galiba. Abi çok kişi aşağı düşüyor şu anda. Hayır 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 hayır. Tamam. Ya bir tek ikimiz mi kaldık? Yok kalmamışız. Hayır! Hayır! Bir kişi, iki kişi kalmıştı abi. Atlayamadım. Bakalım kim kazanacak. Abi bu kaybedecek büyük ihtimalle. Diğer adam vallahi iyi yaşadı. Oha! Balını sevdiğim böreği. Kim kazandı lan? Oğlum bu nasıl bir böreklik? Kazanan kim oldu? Kazanan Roket oldu. Bu nasıl bir tip? Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.
Vay bir şey alalım.
Dediğim gibi Fall Guys'tan daha fazla video gelmesini istiyorsanız, bak Fall Guys'tan daha fazla video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, neydi?
Bir şey alalım.
Unuttum lan.
Yorum atmayı unutmayın.
Fall Guys'tan yeni video gelmesini istiyorsanız 8-5 like atın bu videoya. Ve Ahmet'le video gelecek.
Tamam. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir şeyler yap.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abi karakter ayarla. Bir şeyler yani.
Oğlum her videoda böyle olmak zorunda mı ya? Hep kapatamıyorum videoyu. Ya Allah'ım sabır ver ya.